Yenge.
Pusat. Görmek istiyorum. Nerede?
Gaye Hanım, Abdulhey Bey'in cesedini henüz teşhis edemedik. Şu an kimlik tespiti için tetkik ediliyor.
Onu görmek istiyorum. Lütfen çekil önümden. Hüsnü Bey, beni yalnız bırakın.
Doğru mu Pusat? Abdülhey öldü mü?
Gaye Hanım fenalaştı. Yardım edin.
Yenge. Yenge.
Kesin sonuçları ne zaman öğreniriz?
Kesin sonuç için biraz daha bekleyeceğiz. Ama ne yazık ki cesetlerden biri fiziksel olarak Abdulhey Bey'e uyuyor.
Belki de değildir. Nereden biliyorsun?
Patlama olduğunda ben oradaydım. Maalesef bunlardan biri Erhan abi.
Pusat anlat. Ne oldu? Kim yaptı bunu?
Toprakçılar Ali.